Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Kocacığımı aldım yan koltuğa. Arabayı bugün ben sürmüyorum. Eğitimimiz sonradan devam edecektir. Şimdi kocacığıma dedim ki kocacığım kocacığım ben görümcemi çok severim. Senin kardeşindir. Seni seviyorsam görümcemi de severim dedim. Beni götür onun yanına dedim. Şimdi canım görümceciğimin yanına gidiyorum. Tabii ki de her zamanki gibi tatlımı yaptım. Birazdan görürsünüz. Tatlısız gitmem. Bunun yanına gidiyoruz şimdi. Dedim ki aradım. Çayını koy geliyoruz dedim. Gidiyoruz. Ay 12. kat. Evet, görümcemin evine geldik. Çayı koy dedim. Gel. Aramadan önce dedim ki koy o çayı. Ha, koydu. Hazır değil mi, demledin? Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi, şükürler olsun. Ha. O da bulaşıkları yıkıyor. Ben burada gelin olarak hiçbir şeye elimi sürmeyeceğim tabii ki de. Çünkü ben Kraliçe Elizabeth'eyim. Doğru değil mi?
Ne?
Kraliçene. Hi hi gıcık. Iy, hiç görümcemi sevmiyorum. Hiç. Hiç yani. Evet, görümcemin sunumu. Görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz ya Rabbi. Neyse, manzaramıza karşı burada oturuyoruz. Gel. Gel Deniz. Evet, burada keyif yapmışız. Gelmiş bize tam 2 yıllık çekirdeği fırının altından çıkardı. Ya Rabbi, Erdal zehirleneceksin, yeme. Erdal 2 senelik yeme diyorum. Bir de kendi de yiyor. Bari biz gittikten sonra başına bir şey gelsin. Nasıl Erdal, güzel mi?
İyi iyi, tamam Zehra.
Ama hiç böyle olmaz ki. Kameraya biraz oyna, biraz action action.
Biraz şey.
<laughs> Kamera ben.
Evet arkadaşlar, biz şimdi evimize gidiyoruz. Hizmetten hiç memnun kalmadık kesinlikle. Yazıklar olsun, ben gidiyorum. Erdal arabayı... Görüş. Gidiyorum. Kesinlikle yazıklar olsun.
Tam bana şunu ver.
Tepsimi istedim baba. Zaten yarısını gitmiş saklamış, yazıklar olsun gerçekten görümceme. Çikolata sosu var, onu da ayrı bir kaba koy.
Çocuklarım yesin.
Onu ayrı bir kaba koyabilirsin. Allah'ım şükür gidiyoruz. Evet, yeşil tabii ki de. Ya Rabbi. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi Alas, Aziz gel. Daha evde bir sürü işim var. Ben anca gezeyim. Hiç demiyorum evde işim gücüm var. Bir evdeki işim gücümü yapayım. Anca gez Zehra. Ne yapacağız? Yarın işim var. O yüzden bu gece bütün evi temizleyeceğim. Yarına hazırlık olsun. Şimdi gidiyoruz. Hele hele bizi yolculamak için şuradan Allah aşkına.
Ha valla. Tepsimi de aldım, şükürler olsun. Tepsimi ona bırak. İsa poşet düşüyor alttan, alttan poşet. Poşet düşüyor. Çikolatalı, dikkat et. Tepsimi ona bırakacağımı zannetmişti. Ama görümcemin elinden tepsimi kurtardım. Tepsimi alacaktın değil mi ha? Hain. Ay kraliçe geldi, kraliçe. Karın geldi, karın.
Tamam tamam tamam.
Senin en büyük hazinen karın, adam, adam. Değil mi Erdal? Senin en büyük hazinen benim değil mi Erdal?
Evet. Bindi mi herkes?
Hayır hayır, binmedi.
Hadi Hasan.
Hadi gelin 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 gelin. Senin en büyük hazinen kim Erdal? Senin en büyük hazinen kim Erdal? Erdal, senin en büyük hazinen kim?
Annem.
Şarj makinesini
Nasıl geleceksin abi ya? Gözünü sevdiğimin ya.
Kapalı, baksanıza şuralara. Hep kapalı.
Tövbe estağfurullah.
Hadi hadi gel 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 gel. Ayağın acımıyor, yalan söyleme. Sırf yalan söylüyor. Ayakkabısını bilerek çıkarmış. 3 kere ayakkabısını giydirdim. Şimdi gidiyoruz. Oy. Çocukları yatırdım arkadaşlar. Şimdi sizinle oturma odamı çok güzel bir şekilde mis gibi yapmak istiyorum. Bunu istiyorum. Şimdi hemen geldik. Şimdi bu deterjanım az kalmıştı, tamam mı? İçerisine biraz sabun, sirke koydum. Döktüm. Bir tane de bundan koyuyorum. Tamamdır. Ve her zamanki gibi size bir şey göstereceğim. Hazırsınız. Kocamın akleti. Canım kocam, kusura bakma. Her toz aldığımda aklıma sen geliyorsun. Asla kocamı unutmuyorum, görüyorsunuz. Ben böyle bir insanım. Şimdi temizliğe başlayalım. Evet. Örtülerimi balkondan getirdim. Şöyle bir şöyle yapıyorum. Tozunu ufaktan alıyorum. Tamamdır. Şimdi örtülerimi bir sereyim. Şöyle güzel bir şekilde. Heh. Sonra şunu da köşeme koydum. Tamamdır. Bu da tamam. Şimdi gelelim diğer koltuğumuzu düzeltmeye. Şunu da indireyim.
Şunları kenara koyalım. Şimdicik. Tabii ki de ilk önce şöyle bir tekrardan tozunu aldım. Bu tamam. Hadi. Tamamdır. Şurası da tamam arkadaşlar. Şunu koyalım yerine geri. Bu çok işe yarıyor ya. Heh. Tamamdır. Şimdi masamızın üstünü temizleyeceğiz. Şunları kenara koyayım. Şunları alayım buradan. Masamın üstünden güzelce şunları temizleyeceğiz. Bu tamam. Diğerine geldik. Bir şey yok ama üstünde yine de bir tozunu bir temizleyelim, alalım. Bu da tamam. Bu da tamamdır. Şu büyük olanı yapacağız. Niye bu kadar az sıkıyor anlamıyorum.
Bu da tamamdır. Şimdi alacağım bu sehpaları bir koltuğun üstüne koyacağım. Sonra bir yerleri falan sileyim, süpüreyim. Ondan sonra şu avizeyi bir temizlemem gerekiyor. O avizeyi bir temizleyeyim, sen görürsün. Seni şimdi pırıl pırıl yapacağım. Şimdi masaları kaldırayım, tamam mı? Sonra avizeyi temizleyeyim, sonra yerleri temizleyeyim. Bu arada masa aşırı ağır. Bir şey söyleyeyim mi? Çok içime sindi. Ben bir avize için su yaptım, tamam mı? Yaptık. Ben diyorum ki ilk önce şu aynayı bir temizleyeyim. Arkadaşlar sabah akşam bu aynayı temizliyorum. Ama çocuklarım tam bir canavar. Ne olmuş buraya ya? Aynamı mı kırmışlar? Ha yok. <laughs> Sakin. Ya şu atletin sildiğini hiçbir şey yapamaz. Evet. Tamamdır. Vallahi mis gibi oldu. Şimdi avizeye geçeceğiz. Ben avizeyi temizleyeyim.
Şükürler olsun kendimde avizeyi silecek aklı bulabildim. Arkadaşlar ben hep evi temizlediğimde diyorum ki avizeyi temizleyeceğim. Her seferinde unutuyorum. Her seferinde yaklaşık 2 aydır avizeme hiç toz bezi bile değmedi. O yüzden onu bugün parlatacağım. Parıl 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 parlayacak. Bütün hücrelerine kadar indim. Gerçekten bu avize aşırı aşırı meğersem tozlanıyormuş. Yani sildikten sonra farkını gördüğümde çok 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 bayağı şaşırdım. Zaten siz de burada renginin ne kadar değiştiğini görmüşsünüzdür. Vallahi ben çok temizim, çok titizim, şöyleyim böyleyim diyecek bir insan değilim. Öyle bir insan değilim. Temel temizliğimi yaparım. Hani yenilecek bir ortam eşime, aileme sunarım. Ama böyle temizlik takıntım var. Yok ben şöyle titizim, böyle titizim asla diyemem. Çünkü öyle bir karakter değilim, öyle bir insan değilim.
Allah'ım şükürler olsun avizeyi de mis gibi temizledim arkadaşlar. Ben her temizlik yaptığımda diyorum ki avizeyi de temizleyeceğim. Her seferinde unutuyordum. Ama şükür avize de temizlendi. Şimdi tablolarımı falan, bir ağacımı falan da temizleyeyim.
Ve tablolarımın tozunu almaya geldi sıra. Buraya her zaman tozlarını aldığım için hiç sıkıntı yapmıyorum. Evi biraz aslında değiştirmek istiyorum. Mesela evi boyamak istiyorum. Ondan sonra ne bileyim o TV ünitesi var ya. Mesela ben o TV ünitesini hiç sevmiyorum. TV ünitemi tamamen kırıp böyle ne bileyim hani orayı dümdüz yapmak istiyorum. Bilmiyorum, aklımda değişik değişik şeyler var ama işte bunun için de para lazım. Yarışmayı da zaten kazanamadım. Kazanamadığım için bütün hayallerim de zaten suya düştü. Burada gördüğünüz gibi çiçeğimi pıtır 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 pıtırcığımı temizliyorum. Bu çiçeğimi çok seviyorum, bilmiyorum.
Arkadaşlar çiçeğimi sildim. Tablolarım da tamam. Bu da tamam. Bütün her şeyin tozu alındığına göre artık yeri silmeye, bunu da tozunu aldık çok güzel bir şekilde. Şimdi yeri silip bir süpüreyim.
Saat artık gecenin ikisi olduğu için maalesef halıyı gırgırlıyorum. Zaten her gün süpürdüğüm için bir sıkıntı olmaz. Çünkü zaten oturma odasında yemek yemiyoruz. Biz sadece oturma odasında çay içiyoruz. O yüzden güzelce bir gırgırladım. Böyle koltukların altında şu yani sizin de eğer gerçekten koltuk ayaklarınız alçaksa gidin koltuk ayakları alın. Benim gibi bu şekilde değiştirin. Hayatımda en büyük konforu bu şekilde sağlamış olabilirim. Kendime yaptığım en büyük iyiliklerden bir tanesi şu koltukların ayaklarını değiştirmek. Keşke daha önce değiştirseydim. Keşke o kadar eziyet etmeseydim kendime. Çok güzel oldu.
Yemekten anlamadığınız Önce beni bir dinler misiniz? Evet, Kadiş'in Dünyası salatası gayet de iyiydi. Siz beğenmemiş olabilirsiniz. Çok dar bir dünya. Biraz daha renklendir. Benim dünyam gayet renkli, kusura bakmayın. Dar dünya ne demek? Çok dar. Onu bana bir açıklar Dünya diye adlandırdınız ya, dünyadan yürüyorum. Nereden yürüsem?
Ama dünya nerede yürüyor?
Nereden yürüsem Kadiş'in başka bir şey deseniz oradan yürürüm.
Hayır, yürüyecek bir şey bulamayınca ona geliyor.
Çok dar, çok dar.
Hiç de dar değil. Gayet renkli bir dünyam var.
Biraz daha renk katın bence.
Arif'le savaşa girmeyin. Direkt olarak kendi yok bir şey yapmayacağım işte. Böyle içine almaya çalışıyorum. Dışındakiler de yeter. Fazla fazla. Yok ki. O kadar çok ki. Ha, fıstıklar çok. Evet ama kadayıflar da bir değiller. Onları birleştiriyoruz. Sıkıntı yok. Orada en kremacı da gelir gelir gelir. İşte ben yaptım şu anda. <laughs> Kaymak işte.
Ben yoruma başlayayım.
Tabii tabii. Başla.
Direkt net olmamış. Yani hiç yorumlamaya da gerek duymuyorum. O kadar net.
Hayır. Arif.
Ben çorbadan örnek vererek konuşacağım. Lütfen çorba bitti demeyin. Ben çorbayla başlayan bu güzel akşamın, güzel günün böyle devam etmesini çok isterim yürekten.
Ama çorbanın akabinde gelen hiçbir şey çorbaya yanına yanaşamadı bile. Tatlı da aynı şekilde. Bu böyle öğütülmüş fıstıkla tamamlanması gerekiyor bence. Çok yavan kalmışlar. Fıstık, kaymak ve kadayıfları birleştirmek için burada yarım saat uğraştım. Ve o tadı da alamıyorum. Bu sizin yorumunuz herhalde, bilmiyorum. Ben beğenemedim. Şekerli de değil. Yani şeker ve şey yapmışsınız, şerbetini yapmışsınız. Ama tatlı şeyini alamıyorum böyle. Alamadım. Memnun da kalamadım.
Alamadım Hayriye.
Evet.
Kaymak güzel olmuş. İki tatlımı söyleyeyim. Hazır Evet.
Hazır değil mi?
O yüzden zaten. Şerbet tamamen altına akmış, üstü çok kuru.
Evet.
Keşke biraz da güzel olsaydı. Olmamış. Evet.
Evet.
Berivan.
Zuhal Hanım, yalnız ben düzeltin. Semsert bir şekilde basık olması gerekmiyor mu bunun? Yani fıstıklar ayrı yerlere gidiyor, kadayıf ayrı yere gidiyor, üstü kuru. Şerbet sadece altın belli yerlerine inmiş.
Evet arkadaşlar, ben odamı bitirdim. Şu ışığı tam açayım. Şöyle göstereyim size de. Ya şimdi ben şu sehpaları bununla iç içe koymuştum ama kimse beğenmemişti. O yüzden şu şekilde ayırdım. Onu hemen oraya koydum. Bu şekilde. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olmuş? Sizce olmuş mu? Bu şekilde oturma odamı da mis gibi yapmış oldum vallah. Çok yoruldum ama bayağı bir güzel oldu bence. Şöyle tekrardan göstereyim. Hele ben burayı temizleyene kadar ana bağladı. Ben mutfağa ne? Mutfak. Mutfağa gidiyorum. Mutfakta olacak. <laughs> Şimdi ne oldu? Ben şimdi anlatayım. Yalan söylemeye hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben görümceme gittim, evet. Görümceme gittim ama yemeğimizi yedikten sonra ufak bir kestirdim. Ondan sonra hemen hazırlanıp evden çıktık. Ve o yüzden ben hiç evi toplamadım. Bulaşıklarımı da dizmedim. O yüzden ne oldu? Böyle bir yığın. Ama hiç önemli değil. Çünkü Zehra onu da yapar. Şimdi mutfağa girişelim. Ve sizinle vazgeçilmezimiz olan o bulaşık yıkama seansına hoş geldiniz arkadaşlar. Burada kameram kaymış. Tabii ki de ben kendimi ki bulaşığa o kadar çok kaptırmışım. O kadar çok kaptırmışım ki burada kameranın kaydının hiç farkında bile değilim.
Burada güzelce bulaşıklarımın hepsini diziyorum. Yani ben bunu yapmaya artık bırakmam gerekiyor. Böyle mesela diyelim ki sofrayı toparladım ya, hemen bulaşıkları dizmem gerekiyor. Bu düzensizliği kendimden atacağım. Artık öyle yapmayacağım. Çünkü benim için de zor oluyor. Bekletiyorum, bekletiyorum, diyorum ki çayı da içelim. Ondan sonra hani bulaşıkları yıkarım. Sonra video çekerim. O yüzden de biraz bırakıyorum tabii ki de. Hani daha çok video uzun olsun, benim için daha iyi olur diye. Ama böyle yapmamam gerekiyor gerçekten. Hani bir anda toplayıp direkt hani bulaşıkları dizsem bu kadar kendimi zorlamam aslında. Burada gördüğünüz gibi fışır fışır her yeri foşur foşur temizledim. Maşallah kız Zehra. Ne kadar becerikli ve güzel çalışıyorsun. Ya Rabbi baba baba iş azmine bak, şu surat ifademe bak ya Rabbi.
Arkadaşlar çok şükür mutfağı da bitirdim. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. Oy, öyle yorulmuşum. Valla çay koyacaktım kendime. Valla bir kahve içeceğim. Hiç çay demlemekle uğraşamayacağım şimdi. Çünkü gerçekten yorgunum. Bir de denizlere falan da gittik. Arkadaşlar ben denizlere niye gittim? Yaklaşık bir 10-15 gün sonra şey var. Adını siz söyleyin. Benim eşimin kuzeninin düğünü var. Eşimin kuzeni de benim görümcemin kocasının kardeşi oluyor. Yani kuzen kuzene evliler işte. Öyle bir şey işte. Nasıl anlatayım? Her neyse. Ben abiye götürecektim. Allah rahmet eylesin. Dün değil ondan önceki gün işte Selahattin dayı hakkı rahmetine kavuştu. Allah mekanını cennet eylesin. Çok neşeli, çok güler yüzlü, çok iyi bir insandı gerçekten. Allah mekanını cennet eylesin. Allah kızına, oğullarına, akrabalarına, eşine yardım etsin. Gerçekten 3-4 senedir yani mide kanseriyle baş etmeye çalışıyordu. Gerçekten çok zor. Böyle anlatırken bile korkuyorum anlatmaktan.
Kanser deyince böyle bir korku. Nasıl söyleyeyim? Tabii ki de her şey Allah'tan. Ama o adamın 3-3,5 sene boyunca hani böyle kilolu, tombul bir adamdı. Yani böyle hani nasıl anlatayım? Bayağı kilolu bir adamdı. Ama o kanser illetine yakalandıktan sonra o zayıflığı, o böyle kalmıştı. Aklıma geliyor. En son biz köye gittiğimizde de maalesef görememiştik. Hasanova'ya gitmiştik. Erzurum Hasanova'ya, Karayazı Hasanova'ya gitmiştik. O zaman da hastanedelerdi. Yani demek istediğim Allah herkesin yardımcısı olsun. Hepimiz bir sınavdan geçiyoruz. 3 sene boyunca mücadele etti. Allah kimseyi hani böyle acılarla sınamasın. Allah herkesin yardımcısı olsun. Hepimiz sınanma dünyasındayız. Öyle işte. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ay, anlatırken bile kalbim sıkışıyor. Öyle işte biz de görümcemlere gittik. Onun da eşinin dayısı oluyor çünkü. Erdal'ın da benim eşimin de dayısı falan oluyor. İşte o binaya gittik. Görümceme elbise getirmeye gittim. Abiye götürmeye gittim. Çünkü hani kaynanın düğünü vardı ya. Ama maalesef düğünü ertelediler 40 gün boyunca. Çünkü bizimkiler de öyledir. Biri vefat ettiğinde hani düğün yapılmaz. Yaklaşık 10 gün sonra düğünü vardı ama maalesef yapmayacaklar. 40 gün sonraya falan ertelendi. Her şeyin de bir hayır vardı. Ben öyle görüyorum. Her şeyde bir hayır vardır. Her şeyin bir zamanı vardır. Allah hepimize güzel yollar, güzel kapılar nasip etsin arkadaşlar. Tek diyeceğimiz bu: sağlık, sağlık, sağlık. Yemin ederim ki milyonları versek sağlığımızı geri alamayız. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu şekilde konuşmak istedim. Uy, kahve olsana Allah aşkına. Vallahi öyle şey olmuşum. Dur kendime bir tane soda getireyim, bekle. Bu arada çekiliş yaptım, kimse katılmamış. Yani yaklaşık 2-3 kişi katılmış. Kız siz niye çekilişe katılmıyorsunuz? Elbise istemiyor musunuz? Bana yardımcı olmak istemiyor musunuz? Böyle akrabalarınızı, arkadaşlarınızı bana niye abone etmiyorsunuz? Burada çekiliş yapıyoruz güzel güzel. Lütfen. Bakın arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Dünkü attığım videoda çekiliş var videosunda aynen şu şekilde söylemişim. İki kişi abone ediyorsunuz ve o iki abone ettiğiniz kişiyi yorumunuzda hani belirtin. Ona göre kişilerden seçeceğiz. Hani kimsenin hakkına girmek kesinlikle istemiyorum. Kahvemizde. İşte bu yorgunluk kahvesi. İşte sen yorgunluk kahvesisin, tamam mıdır? Öyle hoş geldin.
Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizin de yardımcısı olsun. Ay kapatacaktım ama bir onu da söylemek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar Allah tüm Müslüman kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Aslında 2 milyar Müslüman var. Hani devlet büyükleri birleşse eminim ki bunun bir çare bulacaklar. Hani küçücük bir İsrail'e nasıl baş edemiyoruz, nasıl bir şeyler yapamıyoruz gerçekten bilmiyorum ama Allah o Müslüman kardeşlerimizin, Filistinli kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Çünkü yarın öbür gün bizim ülkemizde de ne olacağını bilemeyiz. Belki bir onlar gibi biz de bugün kahvemizi içiyoruz. Evimizde dört duvarın içerisinde oturabiliriz. Ama yarın onların konumunda bizim olup olmayacağımız belli olmaz. O yüzden Allah hepimize yardımcısı olsun ya Rabbi, ya Rabbi. Neyse ben kapatıyorum. Çok üzücü olaylar yaşıyoruz. Ağlamak istemiyorum çünkü ben bu konularda biraz hassasım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.